Birlikteyiz.
Sağ olun, var olun. Siz nasılsınız? İyi misiniz hocam?
Teşekkür ederim Hakan Bey, iyiyim ben de. Yayınlarınızı izliyorum.
Çok teşekkürler hocam katkınız için şimdiden.
Sağ olun hocam.
Bugün tabii enflasyon günü.
Evet.
Dilerseniz hemen oradan başlayalım mı? Bir bu, bugünkü beklenti aylık olarak 2.2, yıllık işte 48'lere 50'nin altına düşmesi. Ama bir de bence hepimizin böyle daha da önü şeffaflık dedi ya Hakan abi, önümüzü aydınlatacak bu Merkez Bankası'nın izlediği mevsimsellikten arındırılmış aylık enflasyon verisini de yarın galiba değil mi Hakan abi açıklanması bekleniyor.
Evet.
O da bizim için.
Bir iş günü sonra.
Evet, bir iş sonra.
Bir iş günü sonra.
Nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl beklentiniz var? Burada İstanbul enflasyonu da hep siz dikkat çekersiniz. Bu yayında grafiklerle konuştuğumuzu hatırlıyorum. Hatta Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de enflasyonu. Şimdi İstanbul enflasyonu 3.9 geldi. O da kafaları karıştırdı. Buyurun.
Evet, yani kafaları karıştırdı ve oradaki yani geçmişe baktığımızda da 2021 öncesi dönemde İstanbul enflasyonuyla toplam Türkiye enflasyon oranı arasında çok büyük farklar olmuyordu. Şimdi bugün gelecek fark ne kadar olacak? Onu, yani şu anda 2.2'lik beklentiyi yukarı çekmemiz gerektiği kesin, yani bugün 2,5'un üzerinde bir yerde beklemek daha mantıklı geliyor bana ve burada gerçekten özellikle eğitim, kültür, eğlence gibi alanlarda yani %13'ü bulan, giyim de aynı şekilde, genelde giyim düşük gelirdi ama Eylül'de tabii giyim de yüksek gelmiş. O anlamda Merkez Bankası'nın yarın açıklanacak asıl mevsimsel olarak düzeltilmiş oran, tabii onun bir geçmişi yok. Belki geçmişiyle birlikte açıklayacaklar. O da olabilir. Bir göreceğiz. Merkez Bankası'nın beklediği yere gitme ihtimali çok yüksek olmayabilir. Yani o anlamda da faiz indirimlerinden konuşma konusunda biraz erken diye yorum yapan bizler biraz haklı çıkıyoruz gibi geliyor bana. Yani enflasyon bir katılığını sürdürüyor. Özellikle hizmet sektörlerinden bağlı olarak ve burada dikkatimi çekti galiba siz de Sayın Bakan'la görüştünüz dün ya da evvelsi gün, bilmiyorum. Sayın Şimşek size mi yaptı açıklamayı? 814 milyarlık bir ekstra tasarruf yaptık harcamalardan dedi. Ama detayları verdi mi onu göremedim ya, şeyde detaylar yok. Kendisinin açıkladığı tasarruf paketi yaklaşık 120 milyardı Haziran'da. Şimdi 800 nereden geldi? Onu şeyden de OVP'de de görebiliyorduk. 6.4'ten 4.9'a düşürdük açığı diye. Ama detaylar yok. Yani o detaylar deprem ve konutlara harcamaları mı, gelecek senede 4.9'dan 3.1'e düşecek. Orada da bir detay yok. Yani neden bunu söylüyorum? Çünkü asıl hizmet sektörlerini etkileyebilecek bir politika olarak maliye tarafında sıkılaşmayı biz göremiyoruz.
En azından açıklanan,
Hocam bu konuda özür dilerim, bölüyorum, çok özür dilerim.
evet.
Hakan abi de Sayın Hazine Maliye Bakanımız Ankara Büro'yu ziyaret etti.
Tabii.
Hakikaten bence çok samimi, güzel, verimli bir görüşme de oldu. Benim aldığım izlenim hocam Hazine Maliye Bakanımızdan bu konuda çok hassas ve yani şunu bence asla kabul etmiyor. Değil mi Hakan abi? Yanlışsam lütfen. Yani işte sadece bunun bir ezber olduğundan biraz şikayet ediyor Sayın Bakan.
Yo, doğru diyorsun.
Öyle anladım. Yani para politikası çalışıyor, işin maliye bayağı bacağı yok falan. Hayır diyor. Yani biz işte bazı rakamları da verdi. Biz diyor maliye tarafında da işi sıkı tutuyoruz, tasarruf ediyoruz. Ben bu işin maliye politikası ayağı programın çalışmıyor eleştirilerine karşı çok böyle hassas diye gördüm ben.
Hı hı.
Bilmiyorum Hakan abi, senin izlenimin tabii daha önemli.
Yani evet aynen, yani bunu kabul etmiyor. Ama belki hocamın söylediği gibi bunların altını biraz daha rakamlarla detaylandırması önemli.
Detaylı bir şekilde.
Anladığım kadarıyla dün bir soru önergesi de verilmiş bu konuda hocam.
Hı.
Hı hı.
Hani o detaylar nedir diye sorulmuş. Belki oradan da bazı rakamlar çıkacaktır.
Yani şimdi ben de ona baktım.
Ama o paylaşım önemliydi gerçekten.
Evet, evet. Yani o yani 800 milyarlık bir tasarruf yapmak önemli ama şimdi bu tür programlarda onun detayını açıklamadan siz bunu nereden geldiğini biz göremiyoruz. Yani ben deprem konutları şu anda 101 binmiş en son Sayın CHP Genel Başkanı'nın açıklamasından öğrendiğimiz teslim edilen 650 bin konut yapılacak. Yani ve o harcamalardan mı kısıntı oldu? Yani bir önceki OVP'de orada ciddi detay vardı. Ne kadar, hangi yıl ne kadar harcanacak? Bunun ne kadar harcandı, ne kadarı geldi OVP'de yok. Yani demek istediğim orada bir, yani IMF programı diyoruz. IMF programları niye biz iktisatçılar önemli buluyoruz? Çünkü detaylar var. Detaylar, şu harcamalar kesilecek, şu harcamalar bu kadar azaltılacak dendiği zaman onlar yapılıyor. Yani şu anda bizim gördüğümüz programda o detaylar sadece bakanın açıkladığı 120 milyarlık bir daralma harcamalarda, bir de işte vergi gelirlerinde 100 milyarın üzerinde bir artış. Bunlar çok küçük oranlardı. Onun yetersiz olduğunu söylüyoruz. Onun dışında biz bir ölçüde geri planda biz tasarruf ediyoruz, işte harcamıyoruz dedikleri zaman detayı görmedikten sonra buna yani nasıl önümüzdeki dönemde artış mı olacak bunu bilemiyoruz. Yani kamu maliyesinin o verileri bizimle paylaşılsa detayları, o zaman biz çok daha net yorum yapabileceğiz. Ama hizmet sektöründeki bu talebin bu kadar güçlü olması sadece işte zengin kesim harcıyor ondan dolayı değil, aynı zamanda kamu harcamalarının güçlü devam etmesiyle bir bağlantısı var. Yani bunu da görmemiz gerekiyor. Çünkü 120 milyar açıkladı bakan geçmişte. Biz de buna bakaraktan gidiyoruz. Çünkü hizmet sektörlerini ya da Dış ticarete tabi olmayan sektörleri maliye politikası direkt etkiliyor. Yani kamu harcamaları vasıtasıyla. Vergiler de aynı şekilde, vergi artışları da aynı şekilde. Yani o anlamda hizmet sektörlerindeki yukarı yönlü enflasyondaki güçlü artış devam etmesini buna bağlamak gerektiğini düşünüyorum. Umarım yani Merkez Bankası bir ölçüde elinden geleni yaptı. Onun için biz maliye tarafında destek olması gerektiğini söylüyoruz ama bakanın dediği maliye tarafı destek oluyor. O da yetmiyorsa o zaman durum gerçekten çok vahim bana göre. Yani maliye tarafını bizim gördüğümüz veriler yani 6.4'ten 4.9'a geldi ama bunu nasıl geldiğimizi göremiyoruz. Ben bunu eklemem gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki yani ekonomide yavaşlama varken de buna rağmen enflasyonun güçlü devam etmesi, özellikle imalat sanayi, işte PMI dün açıklanan PMI'dan da gördük, 2 gün önce açıklanan PMI'dan da gördük. Sanayi sektörü daralıyor. Sanayi sektörü oldukça güçlü bir daralmaya doğru gidiyor. Ağustos'tan sonra Ağustos Temmuz'a göre çok farklı değildi ama Eylül'de ciddi bir yavaşlama var. O zaman yani iç talebin bir kısmında daralma var, ihracat zorlanıyor, onu da görüyoruz. Ama sonuç itibariyle burada bakmamız gereken bu fiyat artışları nasıl, yani şöyle bakabilirsiniz. Mesela eğitim sektöründe, eğlence farklı alanlarda bunlar beyaz yakalı ücretler ve buralarda ücretlere tabi ve buralarda asgari ücrette zam çok yapılmadı. Mavi yakalılarda çok zam yapılmamış olabilir ama beyaz yakalılarda zammı yapmak durumunda çünkü elinde var olan en önemli hizmet sağlayıcısı olarak beyaz yakalı çalışanını kaybetmemek için birçok şirket zam yapmıştır ve bunları da fiyatlarına yansıtıyor. Bunun etkisini de görüyor olabiliriz. Hizmet sektörünün böyle bir farkı da var.
Sizin vurgunuz hizmet sektörüyle ilgili bugün Tuğrul Belli'nin yazısında da var. Arkadaşlarımızdan da rica edelim. Enflasyon baş ağrısı olmaya devam ediyor diyor, yazmış Tuğrul Belli. İlk 8 ayda manşet enflasyon yani TÜFE %32 artmış hocam. 8 ayın rakamı.
Hı hı.
Hizmetteki hizmet enflasyonu %51 ilk 8 ay. Yani 32'ye 51 çok ciddi fark var arada,
Evet.
Çok büyük fark var.
değil mi?
Tabii, aynen. İşte hizmetteki katılık, hizmetteki katılık
Bir taraftan ama sevgili hocam da ifade etti. Üretimde de, üretim göstergelerinde ciddi bir yavaşlamaya da işaret ediyor işler.
47'den 44'e indi PMI.
Evet.
İmalat PMI.
Burada hocam yani bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Büyümeyi de biliyorum siz yani aslında Koç Üniversitesi olarak da çok yakından izliyor değerli hocalarım.
Evet.
Hı hı.
Büyüme konusunda Üçüncü ve dördüncü çeyrek acaba nasıl bir tablo bizi bekliyor? Bu büyümeyle de birlikte değerlendirdiğimizde hani erken faiz indirimi tartışmasına ne dersiniz? Çünkü o endişe de var. Yani biraz daha yine galiba sanırım Tuğrul Belli'nin yazısındaydı. Diyor ki Eylül PMI verilerinin ortaya koyduğu ekonomik aktivitede iyice belirginleşen bir zayıflama söz konusu. Belki de piyasa bu zayıflama karşısında Merkez Bankası'nın yelkenleri erken suya indireceğini düşünüyor. Bu algının bizzat Merkez Bankası tarafından mutlaka kırılması lazım demiş. Siz nasıl değerlendirirsiniz?
Ya ben kesinlikle katılıyorum. Kasım'da beklentiler epey güçlü bir şekilde yorumcular tarafından dile getiriliyor. Ben buna katılmıyorum. Yani Merkez Bankası enflasyon verilerine bakarak hareket edecek. Yani bugünkü enflasyon verisi kadar Ekim enflasyonu çok önemli. Yani benim en yakında beklentim Aralık'ta olabilir. O da bu yarın açıklanacak olan mevsimsel düzeltilmiş enflasyon oranı istediği yere gelirse 2 ve 2'nin altına doğru inerse o zaman Merkez Bankası aylık %2 anlamında inerse o zaman Merkez Bankası faiz indirimine daha sıcak bakabilir diye düşünüyorum. Ama Kasım, Eylül'de güçlü olması, Ekim'de de güçlü devam ederse bunları yani Aralık'ta da beklentimizi, yani faiz indirim beklentimizi biraz ötelememiz gerekiyor diye düşünüyorum. Yani 2025'in ilk çeyreği bunun için çok daha gerçekçi bir dönem. Ocak'tan başlayarak diye bakabilirsiniz ama yani şu anda bir de beklentileri şöyle bakalım. Eylül enflasyonu yüksek geliyor. Ya öte yandan yani diyelim bugünkü açıklanacakla beraber Ekim, Kasım, Aralık yıl sonu yaklaştıkça hane halklarının şöyle bir beklentileri olacak. Yılbaşından itibaren fiyatlar tekrar artar mı? Geçmişte gördüğümüz bu. Yani asgari ücret sonuç itibariyle biz önümüzdeki haftalarda asgari ücret ne olacak bunu tartışmaya başlayacağız. Artış ne kadar olacak? O tartışmalar enflasyon beklentilerini körükler mi, körüklemez mi? Hükümet ne kadar güçlü durabilecek o konuda bunları görüp yaşayacağız. Ama şu aşamada faiz indiriminden konuşmak, böyle bir gündem varken faiz indirimini Kasım ayında mutlaka gelecek demek biraz zor. Verilere bakacağız. Eğer bugünkü veri işte İTO'nun verisinden çok farklı gelirse, ki geçmişte bu böyle çok farklılaşmamış. Yani bak ona da Eylül aylarına da baktığımızda çok büyük farklılıklar yok arasında. Son yıllarda var ama onun nedenini de biliyoruz. Şu anda TÜİK'in normal işlevlerine geri döndüğü varsayımı altında, verileri bize doğru bir şekilde yansıttığı varsayımı altında bugün enflasyon 2,5-3 aralığında gelirse o zaman merkez, hatta daha yüksek gelirse Merkez Bankası'nın faiz indirimini konuşmak için hiç yeri yok ve bunu yalanlamasına da gerek yok. Ama yani neden? Çünkü açık açık kendisi söyledi. Yani ben beklentilere bakarım. Bir de takip ettiğim mevsimsel olarak düzeltilmiş enflasyon oranı 2 civarına inerse 3 aylık ortalama olarak o zaman faiz indirimi düşünebilirim. Şimdi bunlar böyle değilken buralar beklentiler yüksek. Yani hane halklarının beklentileri işte %70'lerde, Merkez Bankası'nın kendi takip ettiği %71'e çok hafif bir kırılma yaptı. Sadece piyasa katılımcılarının enflasyon beklentisine bakmayacak. Reel sektör %51'de. Yani hal böyleyken gündemi doğrudan faiz indirimine kilitlemek biraz zor gözüküyor benim için.
Bakmayacak çünkü baktığı zaman eğer vatandaşın algısını göz ardı ederse o zaman erken faiz indirimi bir anda yeniden kurlara doğru bir dövize doğru bir kayışı da tetikleyebilir.
Kesin.
Başka noktalara doğru gidebilir. Yani bence en büyük tehlike de orada. Hani daha henüz KKM'den <laughs> yeni yeni kurtulma
Yani o da
Vallahi.
yoluna girmişken.
Bence dün de söyledim.
yani
Vaktimiz az ama hocam.
pardon.
Ya yapsın ben diyorum Hakan abi. Kasım'da başlasın, <laughs> Ekim'de başlasın başlıyorsa. Neden hocam? Ya piyasada 250-255 puan beklenti var ya.
Evet.
Yüzde başlasın ya. Hem bu indirdi mi indirmedi mi ne oldu ya? 40, yani 50'den 49'a indirse Merkez Bankası çok mu gevşemiş olacak? Eyvah işte erken faiz indirimi 100 baz puan. İndirsin 100 baz puan. Piyasa şunu desin. Aa merkez indirdi ama çok şahin duruyor.
Evet.
Şahin indirimler falan diye böyle Amerika'da konuşurduk bazen. Değil mi? Bilmiyorum hocam ne dersin?
Evet.
<laughs> Yolu bulalım ya.
Ya ben
Çıkalım şu çıkmazdan, evet.
yani indirim beklentilerini karşılamak için bunu yapması 100 baz puan da olsa yani erken yapılıyorsa hafif bir dolarda kımıldanmaya yol açmayacak bir hareket olması lazım. Ben tabii onu Merkez Bankası'nın duruşundan 100 baz puan indirim yapmayacağını düşünüyorum. Ama tabii sonra duruş değişir mi onu
Evet, evet.
Daha mı fazla yapar diyorsunuz
bilemem.
<laughs> Yok,
Yok, hayır, yani
başladığında?
yok yapmaz.
yok yani şu anda hiç yapmamayı tercih eder
Yapmaz.
Evet.
demek istiyorum. Çünkü sonuç itibariyle bu finansal piyasaların beklentisi bir ölçüde. Doğru, borsa hiç iyi gitmiyor. O anlamda mantıklı. Bir taraftan reel sektör kredi faizlerinin yüksekliğinden şikayet ediyor. O da haklı ama 100 baz puan indirmekle sonuçta ürküttüğünüz kuşa değmeyecek. Attığınız taş ürküttüğünüz kuşa da değmeyecek. Yani ve de erken de yapıyorsunuz. Yani enflasyon bu kadar yüksekken. Onun için verilere, her ay verilere bakıp ona göre hareket edecek. Yani bugün şu anda İTO verisinden bizim aldığımız, onun hakkında bir yorum yaparsam, yani bu ayki veriler erken beklentiyi, erken indirim beklentisini ötelememiz gerektiğini düşünüyorum bence.
Evet. Şey de tabii ben bu noktadan bakınca İTO enflasyonunda eksi 35'ti galiba, değil mi? Ya da tam rakamı var ama eksiydi haberleşme tarafı işin.
Hı hı.
O zaman daha demek ki bu telekom zamları filan hiç yansımadı demektir o tarafa.
Hı hı.
Ekim'e bunlar da yansıyacak. Ve bunlar da genel konular yani.
Benzine mesela çok konuşmuyoruz.
Eksi 0,35. Pardon, eksi 0,35.
0,35. Tamam hocam. Ama yani sonuçta eksi.
Evet, tabii.
Eksi çıktı.
Eksi. Tabii.
Eksi çıktı. Demek ki o zamlar dikkate alınmadı diye okuyorum ben onu. Henüz ya belki <laughs> zam değil düşüş olmuş.
Zam değil, hatta düşüş olmuş. Evet.
Şimdi Ekim'de bunlar yansıyacak.
Yerinde saymış.
Şimdi mesela bu aralar pek konuşmuyoruz ama petrol fiyatlarında öyle bir yukarıya çıkış yok. Ama 1.2 gene geldi şeye, benzine, akaryakıta.
Akaryakıta. Hı hı.
Yani bunların etkileri olacak. Yani
Çok şahin bir ikiliyle bu sabah karşı.
yok, Şahin değil. Biliyorsun sen benim.
<laughs> Ben ortayı bulalım diyorum Hakan abi, hocam.
Ama işin matematiği bozuldu Barış'cığım. Maalesef işin matematiği bozuldu.
Evet, evet. Hocam son değerlendirmeniz varsa rica. Yani peki çok kısa, şimdi bitti süremiz ama Nuri Sevgen'i de bekletmemek adına. Genel olarak böyle birkaç cümleyle öte nasıl gidiyor program sizce baktığınızda? Yani iyi yanları kötü yanları şöyle birkaç cümleyle değerlendirmenizi rica etsem.
Yani sonuç itibariyle ekonomi yavaşlıyor. Yani yıl son genel baktığımızda yıllık büyüme %3'lerin biraz altında, biraz üstünde bir yerde olacak. Ama gelecek yıla ait veriler bence beklentileri yönetmek çok önemli. OVP o hizmeti yapmadı. OVP gelecek yıl daha da ekonomi %3'ler civarında ve de altında büyüyecek mesajı verseydi bu enflasyon beklentilerini biraz daha aşağı çekebilirdi. Çünkü OVP bir programsa Merkez Bankası çıktı açığına eksi 2,5'larda falan verdiği bir dönemde siz OVP'de %4-4,5 açıklayamazsınız büyümeyi. Yani o %4'lük bir büyüme gelecek yıl için biraz yüksek. Yani o anlamda enflasyon beklentilerini aşağı çekmenin yolu maliye tarafında da sıkılaşacağız. Para politikası da sıkı ve gelecek yıl ben mesela beklentim o doğru olması gereken ilk yarı sıkı, ikinci yarı giderek daha gevşiyor. Ve o zaman o ekonomi ikinci yarı büyüme patikasına biraz daha giriyoruz. Yani resesyona doğru gidiyoruz şimdi ama ikinci yarıda gelecek yıl büyüme patikasına. Bu mesajı verebilseniz o zaman ekonomi en azından ilk yarının sonuna kadar dayanacak politikalar uygulayabilirler diye düşünüyorum.
Peki.
Evet.
Çok teşekkürler Kamil Hocam. Ağzınıza sağlık.